Bizim gibi küçük yatırımcılar için tehlike unsurlarına şöyle bir göz atalım. Birinci tehlike unsurumuz Changpeng Zhao, namı diğer C Z. Kendisi piyasayı, özellikle de Binance borsasını manipüle etmekle suçlanıyor. Zaman zaman da yaptığı da doğrudur. İkinci tehlike unsurumuz kripto balinalar. Bu kripto balinaların ellerinde çok fazla sermaye var. Ve bu sıfır virgül sıfır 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 coinler var ya, işte onları istedikleri gibi uçuruyorlar, istedikleri zaman da düşürebiliyorlar. Bu yüzden balina alımları, satımları bizim için tehlike unsuru olabilir. Üçüncüsü ise yakından tanırsınız, Elon Musk. Kendisi bir tweetle Dogecoin'i uçurabildi ama şimdi Doge'nin olduğu durum içler acısı. Bunun gibi manipülatör Twitter'lar, Twitter'da bu işlemleri yapanlar kripto para borsasını doğrudan etkileyebilirler. Dikkat etmemiz gereken dördüncü unsur ise hackerlar. Bu hackerlar istedikleri zaman sizin şifrelerinizi alabilirler ve borsadaki paralarınızı alabilirler. Onun için kendinizi güvene almak zorundasınız. Şimdi ben size bir soru sormak istiyorum. Buradaki tehlike unsurlarından en tehlikelisi sizce kim? Bilenleri tebrik ediyorum. Bunların hiçbirisi bizim için bir tehlike unsuru değil. Kripto para borsalarındaki en tehlikeli konu sensin. Açgözlü ve hırslı olmazsan, hemen iki kat on kat para kazanayım demezsen, kârı gördüğünde hemen bunu alıp bir sonraki fırsatı beklersen, eğitimde gördüğün stratejiyi harfiyen uygularsan, istesen de para kaybedemezsin. İşi öğrendikten sonra da çok güzel kazançlar elde edebilirsin. Unutmayın, kripto para ticareti büyük savaşların olduğu acımasız bir oyundur. Madem bu bir oyun, biz de oyunu kuralına göre oynayalım. Bizim stratejimizde öncelikle bir karargah var. Bu karargahta kararlarımızı vereceğiz ve verdiğimiz kararların da arkasında durmayı öğreneceğiz. İkincisi, bir avcı uçağımız olacak. Bu savaş uçağında biz avlarımızı göreceğiz ve ona göre karar verip uygulayacağız. Son olarak askerlerimiz var. Yani sermayelerimiz. Biz askerlerimizi iyi bir komutan gibi hepsini birden savaşa değil, adım adım, tane tane göndereceğiz ve o askerlerimizi kabiliyetleriyle beraber tekrar karargahımıza çekeceğiz.